Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben kardeşime hikaye okuyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyorum. Kitabımızın adı Pinokyo. Şimdi okuyorum.
Pinokyo. Anlat bakalım.
Birinci bölümdeyiz. Sevgili çocuklar, şimdi size çok ilginç bir hikaye anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde şimdi küçük okuyacaklara hemencecik bir kral varmış diyecekler. Yo, yanlışsınız. İşte bir zamanlar bir odun parçası varmış. Böyle çok farklı, çok düzgün bir odun parçası değilmiş. Hani kışın odalarımızı ısıtsın diye sobalara attığımız odunlar vardı ya, işte onlar gibi bir odunmuş. Günlerden bir gün bu odun parçası Antonio adındaki ihtiyar bir marangozun dükkanına gelmiş. Bu insanın burnunun ucu her vakit pırıl pırıl parladığı ve çürük bir kiraz gibi mor renkli olduğu için herkes ona Kiraz Usta dermiş. Bu arada arkadaşlar, ben 4. sınıfa gidiyorum.
Ben de birinci. Ben sabahçı olmak istiyorum.
Kiraz Usta bu odun parçasını görür görmez için bir sevinç kaplamış. Ellerini büyük bir keyifle ovuşturarak alçak sesle "Çok güzel bir odun parçası tam zamanında elime geçti" diye mırıldanmış. "Dur şimdi ben ondan bir masa ayağı yapayım." Bu sözleri söylemesiyle işte koyulması bir olmuş. Hemen en keskin baltasını alıp odunun kabuğunu çıkarmaya davranmış. Ama daha ilk vuracağı sırada adamcağızın eli...
Adar, Bir dakika.
Ne oldu?
Bak. Videoyu beğensinler ve de biz de onlara kalp atacağız, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Adar kalp atacak, ben de yorum atacağım yani, değil mi?
Hı hı. Adamcağızın eli havada kalmış. Çünkü incecik minnacık bir sesin yalvaran bir eda ile keskinliğine "Ne olursun bana hızlı vurma emi" dediğimi istemiş. Arkadaşlar, bu kadar.
Evet. Çok güzel okudun gerçekten abi.
Teşekkürler kardeşim. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.
Evet. Tamam. Video kapatmadan önce bir şey diyeceğim ki. Biz diğer videoda çok güzel bir video çekeceğiz. Yılbaşı videosu gibi olacak.
Tamam.
Ama inekleri söylemeyi unutma.
Hadi.
Bay bay.
Güle güle.